Yak gitsin anasını satayım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Fire in the hole! Ananı avradını, bu daha beter oldu.
Anne. Anne tavana.
Lan!
Abi.
Oha, tavana sıçramış.
Telefonum nerede?
Yalnız güzel kokuyor, biberli güzel oluyormuş. Bir daha yapalım. Chat biber.
Bir şuna bak.
Oha! Allah! Chat keşke yapmasaydık lan bunu. Oğlum bu ne lan? Tavana bakın. Tabi bir şey göremez.
Buraları da göster.
Tabi bir şey. Şöyle masaya göstereyim.
Şöyle.
Bilgisayar masası
Tavan daha kötü.
olduğu gibi osuruk oldu. Duvarlar cabası. Duvarları siz göremiyorsunuz tabi. Duvarlar öyle, tavan öyle. Bakalım başka neresi öyle. Bilgisayarın olduğu şu taraf gitti. Masa zaten osuruk oldu. Yani bunların hepsi bana, anladınız siz onu. Tamam. Bu mükemmel deneye bize eşlik ettiğiniz için yerleri de bir göstereceğim.
Hoş geldin be ya.
Yerler zaten pok götürüyor. Ayağımı çekmeyin. Lütfen ayak foto alıyorsunuz. Abla çıkar mısın? Bak çok güzel oldu chat. Bak yerler bok götürüyor zaten. Yerlerde her şeyi görürsünüz. Ama bunu yapmayacaktık.
Hoş geldin be ya.
Allah nerelere geldik ya Rabbim ya.
Tamam, senin alanını yap.
Ben moduma geçiyorum.
Alma şey sandalyeni sil.
Hoş geldin be ya.
Hani o tekerleri.
Oo! Bu adam olmaz. Bunun ağzına sıçmışız biz. Küfür mü ağzına sıçmak?
Ayıp.
Ayıp mı? Allah Allah. Ne yapsak acaba? Oğlum perdeye bakmayın. Perdeye bakmayın. Bildim bayağı biberli biberli şeyler oldu burada. Böyle böyle tomurcuklu tomurcuklu. Patlıcanlı. Getir iki salatalıkla patlatalım, salata olsun burası zaten.
Tamam.
Oradan buradan bir şeyler yeriz.
Klimayı açalım.
Elime havayı emcüklemiyor.
Ay iyi ki bunu takmışız. Ay.
Bakayım. Ama ben sen dedim takalım dedim. İyi olmuş. Bak artık orası tertemiz.
Bir burası temiz zaten. Klima bile batmış.
Oha, klima mı?
Evet.
Tavanlara zaten bakmayın. Tavanlar berbat. Şunu alır mısınız ablacığım? Tamam, ben yerime geçiyorum.
Hadi sen yerine geç, ben burayı düzenleyeyim.
Tamam. Hadi bakalım. O zaman ne yapalım? Kamera moduna geçelim bir bakalım. Şöyle şunu bir kapatalım. Çok güzel. Zaten buraların Allah belasını vermesin. Buralar zıçtı battı ağzına. Yani buralar berbat bir şey olmuş. Buralar berbat bir şey olmuş chat.
Klavyenin içinde arasında bile var. Allah belasını versin. Bunu yiyin. Bu afiyet olsun size. Monitöre ne olmuş lan?
Silelim mi?
Monitörü göstereyim ben bir. Ben bir monitörü size göstereyim.
Işık tutalım mı?
Hadi şu monitör zaten kırık. Bunu sevdir et. Ama agacım bu nedir? Şunlara bakın. Allah belanı vermesin.
<laughs> Senin saçında bile var.
Saçımda mı var? Vallahi mı lan?
Arkalar tohum dolu.
Eyvah anasını. Duş şart oldu. Yapacak bir şey yok. Artık 20 yıldan sonra duş alacağız. En son anne karnında duş aldım. Suyun ne olduğunu bilmiyorum. Kolayla besleniyor. <laughs> Şu gözlüğü de alalım. Abi devam ki. Hadi bakalım o zaman oyun moduna geçelim şimdi. Ay beyazı görünce daha kötü oldu. Sanki böcekler var böyle ekranda. Basıyorum abi. Let's go. Let's go bigger. Oo! Zoki Zoki! Zokik! Zokik geldi chat. Zokik. Tamam hadi.